Rehineyi niye vurdunuz amına koyayım?
Beyler sıkın.
Tamam.
Arkamızda da Osman vardı ha, dikkatli ol.
Elif dur artık dur, oyundayım, dur çık odadan.
Ha bu bizimki. Ha bizimki miydi o?
Beyler
Bir şey diyeceğim.
Lan vallahi yanlışlıkla.
nerede bu ya?
Arkadan da var.
Bur Burak Yıldırım tarafından hasar aldı. Burak uyarı alacaksın.
Kanka yanlışlıkla abi sen de ortalıkta dolaşıyorsun, ben ne yapabilirim?
Burak uyarı alacaksın.
At kanka, at uyarı.
Kıyafetini biliyordun kardeşim.
At uyarı, tam at. Atıyordur uyarı. Ortalıkta dolaşıyorsun.
Sakin sakin beyler.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Burak gel.
Gördünüz bak.
Ben ben görmüyorum.
Burada burada burada.
Ya o şeylerin, bariyerlerin burada hemen.
Bak burada burada burada.
Ha gördüm.
Helal. Helal lan size.
Helal lan. Helal lan.
Gel be, bir daha var arkadan bizden biri, vurmayın ona.